Çok güzel. Bayağı da kişi geliyor. Ama şuradan güzel bir silah hadi. Hadi bak adamın önüne çıktı. Yok. Adamın önüne çıktı. Ya tabanca değil arkadaş, tabanca değil ya. Ben de bir silah istiyorum. Yapacak bir şey yok. Böyle mal gibi bakacağına vursaydı ne yapayım. Artık şey yapmıyorum, umursamıyorum öyle şeyleri. Vuracaktı baba. Ama buradan da gözükmüyor. Lan düştüm aşağı. Ya tabanca olmaz. Tabanca olmaz. Ya kanka iki tane sniper'ım var. Niye tabanca kullanırsın sniper modunda? Defol. yedi. Al işte bak, bir armut daha tabanca eline alıyor. Lan vuramayacaksan kullanmayacaksınız o silahı. Ya da sniper moduna girmeyeceksiniz. Bak kaçıyor bir de ya. Ha. Yedim bir tane. Tamam. Haso. Eline sağlık. Bak adam gibi geliyor sıkıyor. Armut gibi tabanca sıkmıyorlar. Helal sana lan. Kanka yerinde dur, öleceksin zaten.
Ver M yirmi dördü. Bir daha da almayın tabanca. Sniper modunda. Armut. Çıldırasım geliyor ya. Gerçekten yani sniper moduna girip de neden tabanca kullanırsın? üçe gerek, üçe gerek yok derken ödüm patladı. Nerede? Ha, gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Yattı oraya. Bir daha geliyor. Lan nasıl? Tamam bunu yedi bir tane. Hayır. Tamam. Güzel oldu. Güzel oldu. Ver A V M'yi sen. Sen fazla kullandın o A V M'yi. Tertemiz altı leş. Bak bu fight'ları özlemişim. Gerçekten özlemişim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar da bir like atarsa sevinirim. Hani yeni kanal olduğu için önemli benim için de hem kanal için de. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada sniper modunu özleyenler bir yorumlara yazarsa sevinirim. Ben bayağı özledim yani, uzun zamandır da oynamıyorum. Gayet güzel. Sarıyor. Ha bir de şu tabanca olayları kalksa ya. Sniper modunda tabancanın ne işi var ya? Cidden bak. Tabancanın ne işi var arkadaş? Yani bana katılıyorsanız bunu da yorumlara yazabilirsiniz. <clears throat> Onları da bulup vurma lazım. Adam zannettim onu da. Aha. Bot mu lan bu? Bot. Oo, o da beni görmüş. O da beni görmüş. Yok. Yemiyor beyefendi. Bu da mı bot lan? Aynen.
Çık. Lan iki tane yedin, ölsene şerefsiz. Ya sen bunu tavayla öldüreceğim. Gerek yok. Bunu tavayla öldüreceğim ya. Nasıl vuramadım ben onu? Sonunda. Vallahi sonunda. Bu altı kişiyi de bulup vurmam lazım. Ki on beş kilo olayım. Lan nasıl gördünüz hemen? Bir body. Tamam, bayıldı. Tepe bug'ı mı var? Aynen. Tepe bug'ı var. Buna da altı x takalım. Ne olur ne olmaz. Bu arada onlar alan dışı mı?
Watch out!
Aynen, alan dışı onlar. Yandılar ki. Nasıl girmeye çalışacaklar alana? Bir de ne ara gördünüz lan beni? Çözemedim bak, o daha demin vurduğum adam Bindice miydi neydi? O da beni görmüş. Yani zor görmeleri lazımdı. Ama kolay görmüşler. Bunlar da mesela bir anda gördüler ve sıkıyorlar yani bana. Yine bayıldı. Git git. Lan nasıl kaçırdım? Bak. Bas git bas. Kaldırt. Kaldırttırmayacağım onu. Öldü. Ah, aradan. Tamam. Tertemiz makro bir ve doksan dokuz aynen. Lan bir mermi kalmış A V M'nin. Arkamda ses.
Botçuk. İnşallah botçuk kalmamıştır dedim. Bot kalmış. Bravo. Bilmiyorum, bir bakacağım. A V M mermisi kalmadı. Bir tane mermim var. Lan! Allah seni. Lan bu da bot. Bu da bot. A V M sıkıyor bir de bot. Gerçekten gerçekleri vurup da sonra bot kalması ilginç. İlginç. Vallahi ilginç. Yapacak bir şey yok. on dört leş çok güzel bir maçtı. on dört kill, bin dokuz yüz otuz bir hasar vermişim. Güzeldi. Güzel fightlar döndü. O Nova'nın içinde harbi güzel fightlar döndü. Tabanca kullanmasalar daha iyi olurdu ama yapacak bir şeyim yok. Arkadaşlar like'ları esirgemeyin. Hani like'lara basın. Like'lar çok önemli. Hani benim için de kanal için de önemli. Çünkü öneriye çıkması lazım. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Zaten e, izleyen kişilere baktığımda e, yüzde yetmiş altısı abone olmadan izliyor. Hani abone olmak ücretsiz, destek vermek hani iyi olur. Yeni kişiler abone olursa hani daha çok yükseliriz, daha iyi olur. Ee, bu maç yetmez. Bir maç daha girelim. Hani özlemişiz zaten. Bir maç daha girelim. Daha iyi olur. Pekiştiririz hem iki maçı. İyi olur. Go next. Uzun zaman sonra Prison'a atlamak güzel. Güzel güzel. Bir de silah verirsen hani çok iyi olur. Evet, silah vermedi. Şimdi verdi. O uzatma çok iyi oldu. İso güle güle. Gider ayakta güzel hasar da çıkardı. Hadi lan hadi. Yine üste çıktı. A V M'yi alacağım.
Baksana bir de. Tamam. Hayır. Binaya gelen var da. Önce arkamı temizlemem lazım. Allah'tan kolsuz çıktı da vuramadı. Sen ne yapıyorsun lan? Oo beyefendi. Nereye saklanıyorsunuz öyle? Güzel. dört kilo olduk. Daha da adam var. Alırız diye düşünüyorum. Bir sekiz x falan bulsaydım altı x daha iyi olurdu. Şun, şunda var mıdır derken bana oluyor şu anda. Bir daha bana öyle bakma tren. Bunda sekiz x yok. Var mı? Oy, hem altı x hem sekiz x. Nereden yedik? Gördüm. Gördüm gördüm. Nasıl bakıyor bak bak. Nasıl bakıyor bak. Yürü. Bilerek sabit durmadım. Çünkü sabit durursam eğim tutup vurabiliyorlar. O yüzden sabit durmadım. Güzel oldu. Aha. Lan vurma lan. Vurdu da baygın. O baygını yakalamam lazım. Nerede? Bir tane yedi. Çok iyi. Birini aldık. O baygın. Lan şurada bir yerde vurdu ya. Gerçekten şurada bir yerde vurdu yani.
Yusuf. Tamam, Yusuf'un arkadaşları var. Umarım onlar da geliyordur. Bir adrenalini bas. Yusuf'un kili gitti. Yusuf'un kili gitti. Aa, smoke atılmış. Kesin var. Kesin arkadaşı. Yani yakınlarda var yani. Evet. Bakıyor bir body. Bir daha baksana lan. Hadi. Hadi lan. O ne lan? Hangi ağaçtı lan? Şu ağaçtı galiba. Lan nasıl? Hadi. Sabit duruyor bak. Her yerden mermi yiyebilirim. Hadi lan. Çıkar kafanı. Yok. Oğlum çok oyaladın beni hadi. Smoke mok katıyor bak. Akıl karıştırmaya çalışıyor. Hadi. Çok oyaladın beni. Daha diğer adamları arayacağım. Ulan ne attı o? Smoke da patlamadı. O ne lan? Oğlum hep bot geldi. Nereden sıktı o? Yine aynı yerde. Hadi. Yararım öyle kafanı. Alan bu tarafta da. Aha. Ya bot mu kaldı yine sona? Lan git botçuk. Eğer alanı ölmezse tabii. Normalde burada yok.
Uzatmaya gerek yok. Sonra da bot kalmış yine. Yapacak bir şeyim yok. Dediğim gibi zaten keskin nişancı fazla kişi oynayan yok. O yüzden birazcık fazla atıyorlar. Ama uzun zamandır da hani çekmiyordum. Özlemiştim. Hani çekmek istedim. Yaklaşık bir üç dört aydır oynamıyorum. O yüzden çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz sevinirim. Abone değilseniz abone olursanız da çok iyi olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.